Arkadaşlar kar başlamış. Eğer karılardan hoşlanıyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Başka bir bahane bulamadım. Arkadaşlar kaos var. Herkes toplansın. Bakın dün bir video attım. Ekrana fotoğrafını koydum. Az izlendi. Neden? Millet Türkçe rap videoları izliyor arkadaşlar. Bakın Amerika rap ya, tüm olaylar orada yaşanıyor oğlum. Tüm gerçek olaylar orada. Ama sen Türkçe rap dinliyorsun. Arkadaş biraz kafayı bu olaylara ver ya. Her şey Amerika'da dönüyor.
İstiyorsun? Amerika'ya gitmek istiyorum. Ciddi. Şu an Amerika'da.
Bakın The Game'i hepimiz biliyoruz. Geçtiğimiz günlerde bir kanala konuk oluyor. Röportaj veriyor, tamam mı? Abi böyle bir cümleler yok. Eğer Eminem'i seviyorsanız eliniz ayağınız titreyecek. Bu yüzden şimdiden hazır olun. Sizlere soruyorum. Eminem mi yoksa The Game mi? Ve yorumlara yazın. Gerçekten merak ediyorum. Açıklamalara bakalım. Sonra ben de kendi fikrimi belirtirim. Ek bonus haberler de ekleyebilirim artık. Üşenmezsem anlatırım sizlere. O zaman çok uzatmayalım. Biz bir bakalım isterseniz.
Look, man, Eminem is Eminem, and I like Eminem. He's one of the fucking good MCs. Great
Evet, diyor ki Eminem yani seviyorum. İyi rapçi.
MCs. He rap fella. You know what I'm saying? Ficky, ficky, ficky. He do all that shit.
Fiki fiki yani böyle hızlı flow'lar yapıyor. Adam iyi diyor.
Eminem. And I used to think Eminem was better than me.
Eminem'in benden iyi olduğunu düşünürdüm.
So what you saying right now?
He not.
Bak şimdi ne düşünüyorsun? Değil diyor. Oğlum ben niye biraz saçma anlatıyorum? Biraz ciddi olmalıyım arkadaşlar. Sonra abone olmuyorsunuz.
He do all that shit, Eminem. And I used to think Eminem was better than me.
So what you saying right now?
He not. He not. He's not.
Hayda.
Game.
Challenge. Hey, challenge it.
Game, you don't want to go versus against
Yeah.
Evet, bu bir meydan okuma diyor. Buradaki adam da gazlıyor, diyor ki herhalde onunla versus'da kapışmak istemezsin. Bu versus ne demek diye soracaksınız kankalar. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Rapçileri böyle karşı karşıya getirttirip bir konsept yani böyle rap kapışıyorlar. Öyle bir hesap düşünün. Belki videolarını daha önce denk gelmişsinizdir, bilemiyorum. Bakın nasıl gaza getiriyor.
It.
Game, you don't want to go versus against Eminem.
Yes, I do. What do you mean? Yeah, I do. The fuck you mean?
Hayırdır oğlum, sen ne demeye çalışıyorsun lan?
So what you trying to say? Hey, let's just say what you're trying to say. You trying to say that I don't want to head up fade with the white man?
No, I just want to stay on some drama. That's all.
Hey, it's not drama.
<laughs>
Hey, you know what this is?
Not drama, but like, yeah.
Can I tell you what it is? So you know how
Oğlum adam ciddi yani, bu bir drama değil diyor. Bundan sonra The Game gidiyor abi, Instagram'da bir canlı yayın açıyor. Abi Eminem fanları tarafından laflar yemiş, anladın mı? Adam yani açıklama yapmak istiyor. Açıklamasını da yapıyor. O videoyu da hemen izleyeceğiz. Tabi bunun altında yatan bazı sebepler de olabilir. İşin bir ilginç tarafı da geçtiğimiz yıllarda The Game Top 10 rapçi listesini açıklamıştı. Yaşayan en iyi 10 rapçilerden bir tanesini Eminem olarak söylemişti kendisi. Tabi bunu söyleyebilir. Sonuçta Eminem kötü bir rapçi demiyor. Sadece ben ondan daha yetenekliyim diyor. Bilmem haberiniz var mı? Bu yıl Super Bowl festivali oldu. Abi öyle okunmuyor falan. Oğlum sal bir. Bizi rahat bırak kardeşim.
Abi kadroda Dre var, Snoop Dogg, Eminem, Mary J, Kendrick Lamar, 50 Cent. Yani böyle bir etkinlik oluyor. Efsane rapçiler toplanmış. Bilmem siz izlediniz mi bu performansı? Sağlamdı yani, 50 Cent'in ayrı bir hava katmış. Eminem çok da büyük ses getirmese de bana göre bu performans için. Abi bu etkinlikte The Game'in olmaması büyük koymuş. Gördüğünüz üzere Eminem'e laf sallamış. Abi The Game'in bir açıklaması vardı kankalar. Diyor ki yani bu tamam ben Dr. Dre ile çalıştım zamanında yıllar öncesinde. Ama bu Kanye West var ya, o kadar bana çok destekte bulundu ki bu son zamanlarda Dr. Dre'nin şimdiye kadarki yaptıklarından daha fazlasını yaptı diyor. Buradan anlayabiliyorsunuz bir taraf tutma söz konusu. Eminem, Dr. Dre, 50 Cent falan filanlar. Hani burada bir yollar ayrılmış. Şimdi Instagram'daki bir açıklamasına bakalım isterseniz. Tabi o performansta da yer almaması büyük bir etken olabilir mi? Olabilir. Şimdi Dr. Dre sonuçta o etkinliği düzenlemiş ya kanka. Yani ulan ben de yıllardır piyasadayım, benim de ismim yerim yok mu gibisinden bir sistemde bulunmuş. Neyse Instagram'daki bir açıklamasına bakalım isterseniz.
But yeah, Eminem is better and you know and all that. I see it. I see it. I feel you. And you know what? If you feel like Eminem is better than me, that's your opinion.
Şimdi diyor ki tamam hani sizi de anlayabiliyorum. Eminem'in benden daha iyi olduğunu ifade ediyorsunuz. Okey tamam.
But it's a lot of people that feel like I'm better than Eminem, and that's their
Ama bazı insanlar da diyor ki sen de hani Eminem'den iyisin.
opinion.
Bu da senin fikrin.
Me personally, nah, is Eminem better than me? Nah,
Bana göre Eminem benden iyi değil. Yok.
he not, bro. And I think the best way to see
Yani bunu anlamanın en iyi yolu
if he is or if I am is let's rap about it. Let's get up. Let's get in the studio. Let's rap about it. Let's do something. Let's put something out. Let's see, because that's what this shit is, bro. It's rap. And for me, I really ain't never even really gave like really
sizlere bir kısa özet geçmek istiyorum. Diyor ki ben hani olabileceğim en iyi insan olmaya çalışıyorum. En iyi rapçi, en iyi baba, en iyi arkadaş. Bence bunu anlamanın en iyi yolu rap yapmak. Diyor ki kardeşim hadi kalkalım bir stüdyoya gidelim. Bununla alakalı bir şeyler yapalım. Anladınız mı? Yani burada bir düello istiyor. Bir kapışma anlayacağınız. Bu arkada çalsın moruk. Hayır, bu performans arkada çalsın mı? Aynen. Biz devam edelim konuşmaya kankalar. Eminem'in dediğim gibi çok performansını beğenmedim. Çok sönük kalmıştı. The Game'in yakında bir albümü çıkacak. Bir projesi çıkacak. Bunun üzerinden bir PR söz konusu. Bir kıskanma söz konusu. Abi Eminem kimseye bulaşmıyor. Adam kendince takılıyor ama buna rağmen The Game ona bulaşıyor. Ben açıkçası Eminem'in çok ipleyeceğini düşünmüyorum. Tamam belki bir şarkı çıkarır. Bir iki satırda The Game'e geçirir. Tamam okey ama Eminem'in de kalkıp stüdyoya gidip ya da bir düello yapacağını çok ben düşünmüyorum.
Eminem bu arada gerçekten sağlam bir rapçi. Ben çok öyle büyük bir fanı değilim. Hayranı da değilim ama hocam adamın ödülleri var. O kadar şeyler yaptı. Lirikalite zaten 10 numara. Bence The Game'le kıyaslanamaz. Tabii bu benim kendi fikrim arkadaşlar. Buna katılmayabilirsiniz. Hani yakında çıkaracağı projeler daha çok dinlensin diye gündem olmak için Eminem'e sallamak büyük bir saçmalık. Adam sessiz takılıyor kafasına göre. Değil mi yani? Tabii böyle bir şeyin de ses getireceğini biliyordu. The Game'in sence buna ihtiyacı var mı gibisinden de yorum yapabilirsiniz ama gerçekten <laughs> ihtiyacı var. Ben Spotify baktım kanka profiline. Son çıkardığı iş 500 bin dinlenmiş. Twitter'dan açıklamalar yapmış. 500 kişi beğenmiş, 1000 kişi beğenmiş. Yani çok tınlanmıyor. Baktı abi Machine Gun Kelly ile Eminem'in diss savaşı baya bir ses getirdi, dinlenme getirdi. O da böyle bir yol izliyor diyebilirim. Tabii kendi fikrim, bakın <laughs> düşman falan demeyin bana. Bu arada Machine Gun Kelly'yi de çok seviyorum harbiden. Lil Wayne'le A adında bir şarkı çıkardı kanka. Daha yeni çalma listeme ekledim. Abi ben böyle bir şey görmedim yani. Machine Gun Kelly'yi o zamanlarda bir ön yargım vardı. Ama hocam o adam da gerçekten efsane. Hatta müziklerini Eminem'den daha çok böyle daha severek dinliyorum diyebilirim kankalar. Öyle bir itirafta da bulunayım. Ama kariyer olarak kıyaslama yaparsak Eminem derim. Orası ayrı bir konu. Neyse. Ya olaylar bunlar kankalar. Sizlere kısaca böyle bir özetlemek istedim. Sizlerin fikirlerini gerçekten merak ediyorum. Böyle olayları konuşulacak bir platform yok. Biz en azından videosunu çekiyoruz da hani yorumlar kısmında bir tartışalım istiyorum. Bunları bir konuşalım. Fikirlerinizi bu yorumun altına bırakın. Ben de okumaya çalışacağım. Hepsine bakıyorum zaten. Bu kadar. Bekliyorum. Arkadaşlar rap'in geldiği son nokta görüyorsunuz. Ey rap, kimlere kaldın? Videonun sonuna geldik. Üşendim kankalar. Bu yüzden böyle çekiyorum. Mal gibi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki <laughs> videoda görüşürüz. Bay bay efendim.